Gerçekten çok, evet.
TikTok mu izliyorum?
Sadece dayanmamız gereken on dakika.
Hazırım.
Hazırsın. Chat'e de sormam lazım.
Hazırım hazırım.
Chat hazır mısın yoksa bir on dakika sonra mı? Daha bugün Sasuke de geldi. Sasuke çok teşekkür.
Selamünaleyküm abi.
Aleykümselam Sasuke.
Winter is coming.
Yani gerçekten
Da bari, bari sen gel ne ya?
Nargileyi satmak için birliğim abi.
Ba bari ne bari?
senin o mikrofonuna sokacağım ya.
Bari ne?
Benim mi?
Ya bu çocuğun sala, çocuğun sesi niye salak gibi geliyor ya artık?
Selamünaleyküm abi.
Ergenliği falan atlatıyor herhalde bu.
Ne oldu abi sesine ya?
Sasuke git yarın koltuk falan, o odaya git koltuk falan at bir iki tane.
Benimki gelmiyor bile galiba.
O odaya halı atsana Sasuke odaya. Halı at.
Aynen halı malı bir şey at.
Yere halı at.
Tamam bekle abi.
Abi selamünaleyküm.
Kıyafet falan varsa onları da at sağa sola.
Aleykümselam, sizde İran halısı var. İran halısı en pahalısı değil mi? Sizde İran halısı var. Türkmenistan halısı at.
<laughs> Aynen abi.
Ee, komik mi lan? Aynen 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 aynen.
Aynen.
Sesi bir salak gibi geliyor bana sanki ya. Zaten salak olduğundan değil, salak gibi geliyor. Burak abinin sesi mi az?
Naruto gibi geliyor. Uy.
Oy.
Çoğalsın. Çoğaldı şu an.
Açıyorum. Tamam açtım. Artık TikTok izleyelim. Sasuke de katılır bir adam. on dakika daha taze bugün.
Geldim abi.
Bak bak.
Evet, çok güzel. Poz değiştirir misiniz? Caner Bey, şimdi manzaraya bakın.
Kral.
Sesim düzeldi mi abi?
Ayarlanmış olsa bile alfa. Düze bir daha konuş.
Alo.
Ne yaptın oğlum? Nargile takım mı kurdun içeri? Bayağı sesi düzelmiş. Nasıl oldu bu iş?
Düzeldi mi abi?
Aa sesi bayağı düzelmedi mi?
Oha cidden düzeldi.
Bayağı düzeldi bu ara.
Gerçekten düzeldi.
Hallederim ben kardeşim.
Ne ne kodun?
Ne yaptın? Yere kıyafet falan mı attın?
He?
Halı mı?
Yok.
Halı mı cidden serdin yere?
Ne attın?
Bak ben halı varsa da yere halı varsa da yere sermediysen gerçekten bak büyük sıkıntılar yaşayacak şu an.
Geldim abi. Yok hem halı hem battaniye her şey böyle her yere anladın abi sen boş ver.
Oha sese bak.
Helal lan Sasuke.
Arkadaşlar unutmayın, sesiniz ek olarsa yani böyle bir olay olursa odada eşya yoktur yani. O unutmayın ama bir nargile setini bir
Koltuk olur, halı olur, en iyi halı olur.
He, nargileleri çok ya.
Abi bravo, on dakika videoyu konuşayım. yirmi dakika. E ne yapayım böyle put gibi videoyu mu izleyeyim? E gelin aramızda konuşuruz işte. Lazuri teşekkür ettim canım. Teşekkür ediyorum tekrardan. Güzel hareket. Nargile takımı serdim.
Barış benim bıçak nerede?
Ya bu kız gene burada.
Emir abi.
Ярый.
Abi neden?
Aga be.
Bunların hepsi farklı video ama hep aynı videoyu izliyormuş gibi geliyor abi bana nedense bro.
Aga.
Yani
Hep yer aynı bak, mekan aynı hep.
ama farklı yani, olay örgüsü farklı ama nedense bana hep aynı aynı videomuş gibi geliyor nedense.
Evet evet.
Anlayamıyorum. Çok garip bir şey ya.
Emir abi beni dün çok sinirlendirdi abi bu arada, bir haberiniz olsun.
Neden?
<laughs>
Şu Gazi Mahmut'u bana anlattı abi.
Gazi mi?
<laughs> Gazze'li Mahmut salak o.
Bilmiyorum abi yani unuttum sinirden abi, ben direkt uyudum.
Kaç kaç saat anlattı peki? Kaç saat dinledin?
<laughs> Kaç Emir abi? Bir on dakika falan mıydı?
Abi bir on on dakika, on dakika değil abi.
Oo sen iyisin gene.
Bak dedim ki
Biz biz bir, bir saat biz e, biz minimum bir, bir saat dinlemişliğimiz var herhalde chat.
Bilmiyorum.
sana sana bir hikaye anlatayım mı dedim abi ama dinleyeceksin dedim. Bir en az kırk dakika abi, öyle diyeyim sana. <laughs> Sonrasını ben de hatırlamıyorum. Ama bir kırk dakikası var yani.
Sinir, sinirden diyor unutmuşum diyor, uyumuşum diyor ondan sonra.
Dur düştüm bu belaya bir kere geliyor erken sonum. Erken sonum. Alsam bir dal yine dudaklarından. Boş ver geçiyor bir ömür gerek yok. Durduramıyorum. Seni sevmeyi durduramıyorum.
Kafamda beş yüz milim. Yalnız bulutlar çok iyi değil mi?
Bak var ya, ben sana bir şey söyleyeyim, napsa iyi olurdu bilin. Arkada mesela bu bulutlar olmazdı. Gene aynı şekilde olurdu. Ee, bunu söylerdi. Güneşli bir, yani bu bulutlar olmadığı bir gün çekilirdi. Gene aynı ya da sabahı çekilirdi bunu. Sonra tam patlattığı yerde bu bulutlu sahneden devam ederdi. Aynı şekilde. Arkada arabalar falan olmadığı bir sahne ayarlaması lazımdı sadece.
Ne derdi ki? Sanki güneş gitti.
Seni sevmeyi
Yani hani var ya bir Instagram'da bir tane efekt vardı. Bir ara herkes trendde o böyle sürekli post çekiyor böyle tak tak ama farklı farklı yapıyor arkanı. Onun gibi anlatabil anlatamadım galiba ben demek istediğimi.
Ben anladım abi, ben anladım.
Ha yani böyle vurunca ekran değişiyor, ortam değişiyor.
Lazım abi, ortam değişsin diyorsun.
Aynı şekilde yürüyecek. Aynı yerde olacak, arkasındaki arabalar olmayacak. Ki arabalar giden gelen araba. Bak soldaki kaçtı bile.
Bir mal benim herhalde, ben anlamadım.
Bak bunu yapsaydı bu video kesin üç milyon izlenmiştir, otuz milyon olurdu. Abi TikTokçu olmakla ne alakası var? Yani bu, bu, bu yani.
durduramıyorum.
Ya bu vurma efekti tam onun gibiymiş gibi. Runaway şarkısıyla yapılıyor. Aynen galiba, bilmiyorum. Tam anladığım şey, gördüğüm kadarıyla söylüyorum.
Benim seni sevdiğim kadar kimse seni sevmeyecek. Ne kötü ama.
Bu arada arkası çok güzel değil mi? Eğer böyle sanki resimmiş gibi arkası ha.
Kavuşamayanlara hasret diyorum.
Güzel. Şurada bir nargile içmek var.
İstanbul'a kasvet çöküyor. Henüz olacakları
Güzel güzel.
Oy.
İstanbul'a nefret çöküyor.
Sen benden ayrıldıktan sonra haberin geldi bana.
Aha benim adam. Emir seversin.
Dediler ki bu kız bütün mahalleye.
Oy.
Dediler ki bu kız bütün mahalleye.
<laughs> Fatih benim yarrağımı yedi değil mi bu? <laughs> Ben bir yar...
A- aynen aynen. <laughs>
Fatih benim yarrağım. Oo. Abi şu an yayındayım, gelme imkanım var mı seviliyor. Saçmalama Aykut. İstersen.
Sen benim için doğdun, hemen mi benden soğudun, güldürme beni ne olur.
Müzik güzel ama Fatih götten verdi verdi. Evet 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 evet.
<laughs>
Evet evet o. O.
O, o da var, o da var. İkisi de var abi.
Aha.
Gene aynı yer bak.
Bugün fal Bakmayı öğrendim. Elini tutabilmek için son bir defa boynuna sarılıp gitsem.
Altın sayı. Şaka.
Bu da nasıl olabilirdi bilin? Normal bir yerde yürürdü. Arka fon böyle biraz berduş bir sokak. Bizim Surlar içi gibi. Büyüdüğüm yerler gibi. Karanlık gibi olacak mesela, anladın mı? Ya da aydınlık olacak. Denizin ortamı karanlık olacak ki son bir defa düşsem diyor orada bir birazcık bad şey var, vibe var orada. Böyle bir can sıkkın gibi.
Sahne değişimi olması lazım yani her türlü biraz.
Aynen öyle arkaya tam düşerken kendini bırakırken pat denize düşecek.
Evet evet.
Ha normal şartlarda durduğu yerde düşeceği yere büyük ihtimal yer çakıl makıl bir yol olacak. Biraz beyni yarılabilir ama like için bence bunları da bayağı beğenilecek bir hareket. Anladın mı?
Bedel ödenmesi lazım.
Bir bedel ödenmesi lazım. Beyni ya
Aynen aynen, düşünsene abi yüksek bir yerden düştüğünü böyle suya.
gebersin istersen, ne ne
Tamam sen abartma.
Ya yok hayır hayır yani.
ister ne olsun istiyorsun mal.
Ş- Yani çok yüksek dedim hani bir tık yüksek abi şey gibi hani.
Yok.
Aynen Emir abi aynen.
Tamam abartma abartma hadi tamam.
<laughs> Bak sinirlendirme Sasuke beni.
Lazori ne yazmış? Vallahi demiş bizim demiş videolar yemin ediyorum demiş. Bunlar on diyor basar ama her yerde keşfet engeli yiyor. Ya Lazori sen bizim gönlümüzün keşfetindesin. Boş ver bunları ya. Ama var ya bu mükemmel olur ha. Vallahi mükemmel olmaz mıydı?
Yapıyorsun abi.
Vallahi yapardım ben bu sporu. Sporu, sporu, sporu. Kardeşim bugün sponsorlu reklamı verdi buraya. Bu ne anasını satayım.
Ne yaptı o?
Hani yani işte sen bana çarparsın toprak ama sela bela okurlar ama ona çarparsın sela okurlar muhabbeti.
Bu
Anladın mı? Bak. Bak işte buna buna çarpıyor ya. Çarpmıyormuş ki bela okuyor. Sonra buna çarpıyor, çocuğa sela okunuyor. Selayı okutan da bu.
Bunu nereden çıkardın ya?
Harbiden.
Havli. Havli spam please.
Abi yapıyorsun.
Havli havli.
Bak şunu unutma. Sana düşmanlık
Aa Emir abi. Emir abi ne yapıyorsun orada?
edecek olan herkes önce senin dostunmuş gibi davranır.
Ne dediğini anlamadım.
Herkes
Anlamadım anlamadım.
Bak şunu unutma. Sana düşmanlık edecek olan herkes önce senin dostunmuş gibi davranır.
Yani şimdi düşmanısın mı oluyor?
Oy.
Genellikle bu, bu tarz uyarıları yapan insanlar düşmanınız oluyor.
Açıkla Barış.
Evet.
Alt yazı. Alt yazı geç.
Emir?
<laughs>
Niye hepsi cellata benziyor bu çocukların ya?
Abi bu bu averaj TikTok videosu abi. Bu şey güzel yani. Averaj TikTok videosu. Eh, arkaya da atıldı.
Bunu, bunu açık bunu açıklayamam.
Avli averaj TikTok videosu abi.
Havli. Havli diyebilirim buna.
Okey okey olur olur tamam.
Hmm.
Aynen öyle abi.
Bunu açıklayamam.
Emir'den düzgün bir açıklama beklediydim ama.
Bak bana ikimiz yan yana, can cana, geriye bakmadan anlamam seni an.
Hmm.
Triplere girdim.
Barış abi bu nasıl olmalıydı abi?
Her, her tiplemede sahne değişecek diye triplere girdim.
Ya bunda bir şey yok ki. Bunda bir şey yok. Bunda sadece işte öyle.
He, güzel.
Vurdu bu arada.
Gerçekten vurdu bu arada.
Vurdu bu arada.
Bedel ödenmiş.
Videoyu çekene kadar çocuğun kaç kere tokat yediğini
Çok iyi bu arada bu.
Nasıl olmalıydı abi?
Bu çok güzel bu arada. Ne bileyim amk. Ne bileyim lan Sasuke.
Çok çok. Sen yapıyorsun abi.
<laughs>
<laughs>
Saçlarından, gözlerinden, bende duran sözlerinden.
Efekt olması lazım dedim abi.
<laughs> Ne olması lazım ya?
Efekt. Efekt böyle. Şimşek arkadan şaka yapıyorum.
Nasıl nasıl böyle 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 nasıl böyle?
Saçlarından, gözlerinden, bende duran sözlerinden.
Niye chatte T R T R A Z A Z ya da ona benzer bir şeyler yazılıyor, ben anlamadım. Oğlum hayır hayır hayır. Nice Greek people deyin geçin lan. Teşekkürler.
Sen
Çocuk sanki buraya yapıştırılmış gibi.
Uy, fena abi.
Çocuk böyle copy paste sanki.
<laughs>
Vallahi çocuk copy paste gibi baksana. Allah Allah. Gene bu kız,
Ay.
Ya aynı yere.
gene bu kız çıktı. Allah Allah. Kızım sen nerede çıkan be kardeş?
Ve dört mü oldu? Dört oldu be.
Ne durdu be yarrak, on oldu ama. Bu ne
Beş mi?
Gene gene aynı yer abi, gene
ya?
Bak dört
Gene
aynı yer.
buçuk dört buçuk dakikada.
aynı yer, gene aynı sokak.
Bir sokak altı mı?
Yok.
Yo gene yo yo altı değil aynı yer.
Duvar duvar aynı duvar. Bak şu duvarın burasına çektiler.
Arkadaki var bak, o arkadaki. O, hayır o köşe o.
Bu duvara demeyecek sırtını dayadı. Burada da diğeri çekildi. Şu sokağın şurasına o dört tane çocuk yan yana halay çektiler. Şu üstte de bir halay çekilme sahnesi var.
Orası arayol, orası arayol.
Değilmiş Barış, orası o değil.
Abi TikTok var, ortak video çekiyorlar.
O duvar o değil.
He, özür dilerim.
Aynen aynen, başkasının şeyinde zaten.
Çok, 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 çok özür dilerim.
Ama
Çok özür dilerim, bilmiyordum. O zaman tamam, kurtardı.
Aa evet bak hepsinin sonunda resmi var bu arada.
Hepsinin solunda resmi var derken.
Sonunda, isminin sonunda resmi var. Üç ili.
Hepsinin yok abi.
Hayır, diğerinde yoktu.
Kızın
ya üf, boş insansın ya.
Şükür ederim Rabbime, silahım var bile, sıkarım kalbine. Yaz yine yeni beste, flow'da var sesle. İster Mero'da ya da Enes'te.
Sinir bozuldu bak, ben iyi değilim. İkisini toplasan yaşı on beş eder mi gider mi? Abi bu kızın videosu patlamış da öyle ünlü oldu. Allah Allah, helal olsun.
Bas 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 gaza aşkım bas gaza. On üç bin kendi fresse bist du maskara. Bas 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 gaza aşkım bas gaza. On üç bin kendi fresse bist du maskara.
Evet.
Onlara benden bahset. Çek bir duman dedi, çektim nefes. Altımda bir Mercedes.
Dua etsinler ki zoom özelliğim yok. Bakayım. Dua etsinler bak. Yoksa var ya, içinden geçerim bu videonun. Şu ya, çocuk bedel ödemiş.
Fena, Fena sinirli bakışlar.
atıyor bak.
Artı iki yüz hamlelik.
Ya bu da resmi.
Işıklar yaklaşır kırmızı mavi.
Vallahi ben Ankara bebesiyim abi.
Fast life, fast life, rally. Üstümde Giorgio Armani.
Migrenim var benim. Benim bir hap içmem lazım. Ha, bu dün ondan önceki gün izlerken evet böyle kızlar dans ederdi ya. Ona ithafen yapmış. Doğru bak. Evet evet evet.
üç yaşındaki bir çocuğun annesine cennette yemek var mı? Varsa ölelim, karnımız orada doyar dediği dünyadayız işte.
Korkma, ellerimiz bulanmayacak
Ya kral bak çok güzel söylemiş aslında da niye arkadaki böyle parmağını ısırır yani arkadaş ortamında istenmeyen arkadaşın yaptığı hareketler temsili bu yani, yani böyle rezil edersin.
Arkadaki. <laughs> Yok güzel de.
Ay o.
Bir çocuğun annesine
Ya niye götüne bakıyorsun çocuk söylerken, ben mesela onu anlamadım. Şurada bak.
üç yaşındaki bir çocuğun annesine
Neden yani mesela? Önüne bak ya da çocuğa bak, sonra kafanı salla, sağ yap yani, anladın mı? Böyle yani böyle bak sonra yap. Yani ne bileyim. Yak orada bir tane sigara iç. Yak çıkart püf, uçsun yani duman falan, anladın yani. Göte bakmak olmaz ya da yapmak olmaz bence.
cennette yemek var mı?
Her şey var abi.
Varsa ölelim, karnımız orada doyar dediği dünyadayız işte.
Halen bakıyor abi.
Abartmış daha o diğer arkadaş. Hala mantık arıyor, ne yapayım?
Üçe kadar sayıyorum, saklan. Bir, iki,
bir, iki, dört, beş. Ya ne alakası var, anasını satayım. üçe kadar sayıyorum saklan diyor. Bak üçe kadar sayıyorum. bir, iki, üç saklan. Saklanmaçın da bir adabı, bir raconu vardır.
Nereye saklanacak?
Ya saklansın amına koyayım. üçe kadar da saklanılmaz gerçi de yani. Yani bu olmaz ama ya. Bu hoş değil. Bak ben
O
Bu, bu, bu yanlış abi.
saklanmak
zoomlama bir beni bir sinirlendirdi abi
Bu yanlış.
saklanmaç benim ince damarım.
zoomlama.
Bu tarz bir video için saklanmacı yedirtmeyiz.
Çocukken yedirtmeyiz. Yani biz çocukken bedel ödedik saklanmaç oynarken.
<laughs>
TikTok'a bari yani TikTok'a alet olmasın ya bu iş.
Ödedik ödedik. Onu da ödedik.
Yani bak üç diyor halen de o canım sıkıldı.
üçe kadar sayıyorum,
Önüm arkam sağım solum sobe dese direkt bitti, fail oldu çocuk zaten.
Saklanmaya ne be abi?
Anladın? Önüm arkam sağım solum sobe bitti.
saklan. Bir, iki,
Karakteri mi saklanmış? Oy.
Zoomlama bak zoomlama.
Kız nereye bakıyor mesela şurada? Şurada bir, bir alakası.
Saçını abi.
Ha tamam.
Saçına bakmıyor.
<laughs> Güzel güldüler. Yine aynı havuz. Aynı kız çıkarsa olay çıkar diyecektim. Aha vampir çıktı. Bu vampir olan çocuk. Bu vampir olan çocuk.
Çocuk havuzda mı?
He, vampir vampir. Aa o
Vampir olan
O
değil yok.
va
Saçı bu değildi.
bu değil, bu değil.
Saçı böyle değildi onun.
nasıl lan?
Onun saçı siyahtı.
O olması lazım.
Geç doğru, onun saçı siyahtı.
Aa, hepsi bir...
Vampir ama saçını değişmiyor mu oğlum?
Ee, bak onu bir yakaladım ben abi.
Vamp vampir olunca saç falan değişmiyor mu? O değil mi?
Hmm, bir de o var mı abi? Ben onu bilmiyordum abi, özür dilerim.
Çocuk havuzdan çıkmış.
İkizler mi? Ha tamam. Çocuk havuzda çıkmış. Güzel güzel.
Alt yazı.
Dur Saylas bir şey yazdı, ona baktım.
Yine
Bir dakika bakacağım bir daha. Görmedim, sorun, özür dilerim. Öpüşün, öpüşün, öpüşün anasını. Bak bu sahneden gıcık oluyorum ha. Ya kafayı vurun ya da öpüşün anasını satayım. İki, bunun ortası yok ya. Lan bu demeyecek ki kız. Değil mi? Saklambaç.
Ha,
Bak
Evet evet.
Olabilir abi, hepsi birbirine benziyor.
o, o, o olayı fail'le baksana.
o, o, o.
Olay olayı fail'le bak bak bak. Bir daha çek, bir üşenmemiş. Yani üşenmişler. Bak. Çanta ayağa bak, ayağa bak, ayağa bak. Çanta geri geliyor bak.
Ha, takılıyor takılıyor, ayağına takılıyor.
Evet. <laughs>
Ya vur bir, bir tane ona da mı tekme atmayı bilmem.
Sıkı dur, kırpma gözlerini hiç.
Ben çok merak ediyorum. Bu arkadaşlar bizim böyle tepki videolarını izley izliyorlardı. Çünkü zamanında beni çok etiketliyorlardı böyle. Kız da olsun erkek de olsun bu etiketlerini hikayelerden görüyordum böyle. Bir bakıyordum takipçisi yüz bin, iki yüz bin, dört yüz bin olan hesaplar. İşte aa izlemiş ha ha ha. Mesela biz orada aslında gerçi iyi şeyler söylüyoruz ya, değil mi? Biz aslında iyi, evet. Yani o da şey yapıyor tabii o insanlar da.
Ben İpek falan diyorsun abi onları.
Böyle sadece diyordum hani kabulleniyorlar. Kabullenmişler. Yani şey neyse canım bak bir tık gene sıkıldı. Gene bir tık sıkıldı. Hani izlemeyecek miydim? Chat çok istedi.
Ya öyle abi zaten hani öyle şu anda.
Chat çok istedi. Chat çok istedi. İzle izle izlemezsen çıkıyorum takipten diye. Ben yoksa belalısı mıyım oğlum? Aynı duvar. Kaç dakika kaldı bitmesine falan yok. Bir çocuk var gidip gelip kaç dakika bitmesine kaldı. Çıkıyor geri geliyor, kaç dakika kaldı geri gidiyor chatte.
Bu bir efekt Barış abi buna.
Miloş teşekkür ettim. Öpüşüyorlar.
Ay.
Ne oluyor? Aa, hayır hayır.
Boğazını sıkıyor abi.
Öpüşüyorlar. Yani ha kıza yumruk vuracak. Çünkü çocuk çocuk çocuğu çocuk çocuk çocuğun yani.
Aynen abi.
Kız da kızın. O da onu blokluyor. Ya bu kız, tamam mı?
Sen anan yani.
Şeyden haberi yok.
Bu kız bu çocuğu çocuğa vurmaya çalışıyor. Bu çocuk da bu kıza vurmaya çalışıyor. Çünkü aralarında engel olarak görüyor. Sonra herkes mutlu.
Hmm.
Yok lan, boğazını sıkıyor galiba burada.
Ee, Emir açıklamayı sen yap.
Aynen.
Emir yorum, yor, Emir yorum sende.
Boğazını sıkıyor da bu, bu kız bu kızın boğazını sıkıyorsa niye şu şekilde duruyor?
Tüy abi galiba hani şey orada bir e, boğazını böyle yanından tutuyor, elini de tutuyor ki kaçmasın gibisinden diye düşündüm abi.
Oraya bakıyor abi.
Yok saçma adam. Olmadı Emir.
Yok yok, doğru doğru.
Şey bir şarkı var çünkü orada.
Bu bak uzatmaları biraz kötü abi.
<laughs>
Hmm.
Hmm.
Hmm. Bak o kız çıkacak bak.
Bir dakika olayı kaçırdım. Bekle dur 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 dur. Ya bu çocuğa baktın, bu çocuğa niye bakmadın?
Abi o niye gülüyor abi? Gülüyor. <laughs>
Hım.
Oy.
Güzel, güzel, güzeldi.
Ay, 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 ay.
Oy.
Bak güzeldi bak.
Uy.
Favori abi.
Ya abi her şeyi anlıyorum. Niye gülüyor arkadan? <laughs> Bak, bütün ciddiyeti bozuyor abi sahnedeki. Olmaz böyle.
Çok iyiydi abi.
Bak kız da gülüyor abi. Ne? Ama havalı hareket, havalı hareket.
Emir abi.
Ya şu kızın ne suçu var?
Karıştırmazlardı ya.
Ne suçu var bu kızın yani?
Benim aynı kız. Değil değil.
Aynı kız, o kız, o kız, o kız, o kız.
O kız, o kız.
O kız mı gene? <laughs>
Hadi.
Değilmiş.
Hepsi benziyorlar abi ya.
Ben anlamadım niye kızı...
Ne yapabilirdi biliyor musun burada? Mesela burada böyle yaptı ya. Bu kızın da alırdı kafasını bu çocuğun burasına koyardı. Anladın mı? Biat ettirirdi. Neyi? Berk'ten Berk'tami'ye biat edeceksin.
Oy.
Anasını bak, Kurtlar Vadisi değil TikTok Vadisi diye çak bir sezon girer. Yemin ediyorum burada başlar. Anladın mı? TikTok'un seferi. Berk Dami ve yanındaki biat ettiren kız arkadaşı. Sana bir şey söyleyeyim mi? Mükemmel. Bak film yapılır, dizi yapılır burada.
Oy.
Bak ben ben yönetmenliğe geçeceğim artık. Bu değil, bunlar değil. Götünden mi anladın o kızın olmadığını? Sen bayağı götçü çıktın ulan. İki de bir göt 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 falan yazıyorsun da tek ilgi alanı göt mü amına kodum TikTok'ta ya? Allah aşkına ya. Yiğitsin kanala ya hadi ya. Bak al, iyi kızmış, iyi kızmış ki andık ve geldi.
Ay.
Bir dakika.
Hmm. Geri bir daha dönmüyor abi yani. Bas.
E yani Sasuke'nin tam da dediği gibi. Yani yavaşlatmasalar iyi olabilir aslında. Şu yavaşlatıyor, ben de bir geriliyorum bak.
Bak bir de yavaş bak. Bir de uzak bak. Al.
altı saniye oluyor galiba totalde.
Tek kankam o benim. Bin kardeşe değişmem.
Sen evde oturmaya devam et. Ben piyasadayım.
Gel bakayım buraya, yine geldik mekana.
Uzi'nin bu konuyla ne alakası var ya? Şükürler olsun.
Oh.
Oo.
Mutlu son.
Tüh be, bitti.
Şükürler.
<laughs>